Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bedelli askerlik ücreti nasıl yatırılır banka üzerinden adım adım uygulamalı olarak sizlere anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Bedelli askerlik ücretini e, devlet bankaları üzerinden internet bankacılığı aracılığıyla yatırabilirsiniz. Şimdi bu videomuzda da e, nasıl yatıracağınızı anlatacağız. Tabii bu ücreti ödemeden önce öncelikle bedelli askerlik başvurunuzu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bedelli askerlik başvurunuzu yapmadıysanız hemen internete girip Fırat Hoca bedelli askerlik yazdığınızda video karşınıza çıkar. Tüm aşamaları tek tek anlattım. Tüm aşamaları yaptıktan sonra bu videoda anlatacağım işlemleri yapacaksınız. Şimdi ne yapacaksınız? Öncelikle bankada hemen mobil bankacılığına giriyorsunuz. Girdikten sonra altta bakın tüm menüler diye bir seçenek var. Bu tüm menüler yazan seçeneğe tıkladığınızda e, bu şekilde bir sayfa karşınıza geliyor. Buraya geldiğinizde bakın bu, burada hemen biz ödeme işlemi yapacağımız için ödemelere tıklıyoruz. Şimdi ödemelere tıkladıktan sonra aşağıya doğru indiğinizde arkadaşlar hemen bakın burada e, vergi ve resmi kurumlar diye bir başlık karşınıza gelecektir. Buradan vergi ve resmi kurumlar başlığını bulacaksınız ve tıklayacaksınız. Şimdi buraya tıkladıktan sonra aşağıya doğru indiğinizde arkadaşlar hemen bakın burada e, muhasebat diye bir başlık var. Muhasebat diye bir başlık var. Buna tıklıyoruz. Bu şekilde bir sayfa açılıyor. Bakın burada öncelikle e, T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Eğer pasaport bilgileriniz varsa onu da yazabilirsiniz. Bizi burada ilgilendiren e, bedelli askerliğe kim başvurmuşsa T C kimliğini yazıyorsunuz. Daha sonra borç türüne tıklayın. Hemen bakın burada T C kimlik no ile başlığını seçiyorsunuz. Daha sonra devama tıkladığınızda kişiyle ilgili eğer başvuru yapmışsa hemen o dönemin artık o yılın bedelli askerlik ücreti ne kadarsa karşınıza çıkıyor. Tekrar devama tıkladığınızda ödeme aşamasına geçiyorsunuz. Hangi hesabınızdan ödeme yapacağınızı seçtikten sonra ödeme işleminizi bitiriyorsunuz. Dekontunuzu da alıyorsunuz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik iyi günler.